Merhabalar, saygılar, sevgiler, hoş geldiniz. Kanalda bu aralar bayağı farklı farklı içerikler, oyun içerikleri, sohbet içerikleri, gündem içerikleri, anlatımlı tarz videolar bir süredir gelmese de merak etmeyin, onların da hepsi gelecek. Şu an iyi bir hype yakaladık. Öncelikle hoş geldiniz. Birkaç bir şeyden bahsetmek istiyorum bugün sizlere. Biliyorsunuz ki geçen gün Raw'da Seth Rollins maalesef artık bir süredir zaten WrestleMania'ya gidiş aşamasında Seth Rollins'in herhangi bir olayı yoktu. Herhangi bir maç yoktu, herhangi bir segment, herhangi bir olay, bir şey. Seth Rollins de kendisi aramaya başladı. Seth Rollins dedi ki geçen Raw'da. Kevin Owens'la zaten arkadaşlar da araları açıldı tabi böyle olunca. KO Show yapacak, Stone Cold gelecek. Seth Rollins de dedi ki niye hani ben de bir şey yapmıyorum? Gitti Kevin Owens'a. Maç yapalım. Eğer ben kazanırsam ben talk show yaparım. Olur mu falan, ha ha falan yaptı böyle. Maç yaptılar. Kevin Owens kazandı. Kevin Owens kazanınca Seth Rollins'in ortada boş kaldı. Aynı buradaki fotoğraftaki gibi böyle baka kaldı. Şimdi bu nasıl bir sıkıntıya yol açabilir? Seth Rollins'siz bir WrestleMania olur mu? Bence olmaz. İşte o yüzden aslında bu videoda birazcık bunlardan bahsedeceğim. Bunlara değineceğim. Seth Rollins'in mutlaka ama mutlaka WrestleMania'da olacağına ben eminim. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Fikrinizi yazın. Kesinlikle Seth Rollins'siz bir WrestleMania bu sene görmeyeceğiz. Ama öyle ama böyle. Şimdi internette en aktif konuşulan konulara değineceğim. Bir tanesi zaten çok bence bir fantezi. Ben bunun olacağını pek düşünmüyorum. Görseldeki gibi ki insanlar görseller bile hazırladılar WrestleMania'da. Cody Rhodes, Seth freaking Rollins. Ne zaman yapacaksın? Artık kaldı burada 2 hafta kaldı. Ne zaman ayarlayıp ne zaman böyle bir maç yapacaksın? Cody geldi, hadi Seth Rollins maçsız kalmasın diye ben geldim, beraber maç yapalım. Bu mu olacak? Bu çok bayat olur mesela. Ben bunu istemem. Cody Rhodes'un bir şekilde WrestleMania'ya, WrestleMania değil, Cody Rhodes'un bir şekilde WWE gelebileceğini düşünüyorum. Ama bunun en erken Raw After WrestleMania, yani WrestleMania'dan sonraki Raw'da gerçekleşeceğini düşünüyorum. Hatta benim de genel olarak hayalim bu şekilde. Ve Cody'nin şu an WWE'nin Cody'ye ihtiyacı olabilir şu an. Farklı tarz reytingleri, yeni bir hikaye oluşumu yaratmak için. Evet, Seth Rollins'te bir şey çıkar mı? Çıkar ileriye dönük. Ama şu an WrestleMania sürecinde Cody'nin geleceğini düşünmediğim için böyle bir maçın da olabileceğini ben zannetmiyorum. İnsanlar hala konuşuyorlar bir şekilde. Her gün haber sitelerinde Sportster, işte ne bileyim Fightful, Dave Meltzer konuşuyor. Hep bir şeyler oluyor böyle. İşte mesela bir önceki Raw'da da kimdi? Corey Graves artık son Seth Rollins kaybettiği zaman birazcık Cody Rhodes'a göndermeler yaptı. Demek ki bu iş olacak falan diyor insanlar.
WrestleMania'da olacağını ben zannetmiyorum. Tabi şu an bu video eğer WrestleMania sürecine iyice ilerlediysek ve daha sonradan izliyorsanız güncelliğini kaybetmiş olacak. Eğer öyle bir şey olsa, gerçekten Cody geldi Seth'le maç yapacaksa bu değişik bir şey olur. Ben bunun böyle olacağını tahmin etmiyorum. Böyle bir maçı görmeyi ister miyim? İsterim ama şu an çok geç kalındı böyle bir şey için. Seth Rollins'in de ben kesinlikle boş kalacağını düşünmüyorum, bir kere daha söyleyeyim. Geldik buraya. Kevin Owens. Bir suyumdan yudumlayayım. Biliyorsunuz ki <clears throat> WrestleMania'da KO Show'da Stone Cold'la Kevin Owens yüzleşecekler ve muhtemelen bir kavga dönecek aralarında. Ben bir maç yapacaklarını asla düşünmüyorum. Çünkü <coughs> Stone Cold bir maç için şu an yeterli fiziksel durumda olmayabilir ki genelde öyledir yani, yıllardır güreşmeyen, 19 yıldır güreşmeyen biri. Elbette kendisini bir şekilde bakmıştır da maç olacağını zannetmiyorum. Ama bir kavga olacak mı? Olacak. Peki Seth Rollins demişti ya, Kevin Owens senin şovun yerine benimki olsun, hadi maç yapalım bilmem ne, ben de talk show yapayım falan. Şimdi buradan yola çıkarılarak net bir şekilde bir şey söyleyebilirim. Kevin Owens yendi Seth Rollins'i. Kevin Owens Seth Rollins'i yendiği için de Seth Rollins de hırs yapıp, ki acayip bakıyordu böyle şeye, tabelaya. Hırs yapıp acaba Kevin Owens şovu basıp orada kendisi için farklı bir şey yapıp ses getirebilir mi? Bu da alternatifler arasında bir. Alternatif değil aslında bu fikirler, düşünceler, tahminler, öngörülerden biri. Bu da internette bahsedilenlerden bir tanesi ama en basiti bu olur. Ha kemeri şey kemer demişim. Maçı kazanamadı. Öyle olunca da KO Show'u basacak gelecek falan. Bu ilk akla gelen şeylerden biri olur. Ben böyle bir şeyin yapılmasını istemem. Çünkü Seth Rollins ile ilgili ben uzun zamandır, yani artık bir sene olacak neredeyse, bir şekilde Seth Rollins'in Roman'ı yenecek kişi olabileceğini düşünüyordum. Ama pek öyle olmayacak gibi duruyor. En azından gidişatta. Geldik en son olaya. Görselde görmüş olduğunuz şey maça 3. girecek gibi algılanabilir ama ben böyle bir şey olacağını düşünmüyorum. Olmayacak da zaten. Çünkü WWE şampiyonu Brock Lesnar'la Universal şampiyonu Roman Reigns'in WrestleMania tarihinin en büyük maçı olarak bandrolünde pazarladığı bu maçta Seth Rollins'i oraya sokmayacaktır. Ama internette birkaç bir şey gördüm ve ben de aslında bir süredir böyle bir şey olabilir mi diye düşünüyordum. İnternette görünce artık ulan acaba olsa nasıl olur demeye başladım. Şimdi böyle bir bu tahmin falan değil, bu tamamen bir yani uydurma, hayal, öyle söyleyeyim, teori daha doğrusu. Arkadaşlar bu maçı biliyorsunuz. Bu maç son yılların en büyük maçı olacak belli. Çünkü iki kemerin birleşeceği bir maç. İki ana kemerin, WWE ve Universal şampiyonluğunun. Bu kemer birleşirken peki kim kazanacak? Lesnar mı, Roman mı? Roman üstün gibi duruyordu. Lesnar son gidişatta Roman'ın sanki bir tık daha üstüne çıktı. Bu hani bir grafik gibi düşünün böyle, kim daha kazanma ihtimali yüksek falan istatistik olarak. Bence Lesnar'ın ihtimali yükseldi. Peki Lesnar'ın ihtimali yükselince ne oluyor? Lesnar direkt Roman'ı Yenebilecek güçte mi? Yenebilecek güçte. Peki Roman Lesnar'ı direkt herhangi bir müdahale olmadan yenebilecek güçte mi? İşte o birazcık soru işareti. Ama eğer siz Roman'ı en tepe adam yaptınız ve ben artık Roman'la yürüyeceğim, benim şirketimin en büyük adamı bu diyorsanız böyle bir şey yapmanız gerekebilir. Ama bu da Lesnar'ın dominantlığını sekteye de uğratabilir. Böyle de bir şey var. Tabii geçmişte yenilmedi mi? Yenildi. Bir şekilde yenildi mi? Yenildi. Ama şu anki gidişatta Roman çok diri duruyor. Roman çünkü artık çok uzun süredir bu kemeri taşıyor. Ve bir yerde bu kemer taşıma süresinin bitmesi gerekiyor. İşte bu burası mı? Lesnar yenebilir mi Roman'ı? Yenebilir ama ben hiçbir şekilde, ilginç geliyor bana. Ne Roman'ın Lesnar'ı ne de Lesnar'ın Roman'ı düzgün şekilde normal standart bir maçta yenebileceğini düşünmüyorum. İlla bir şey olacaktır. Peki hatırlayın. Bu benim aklımdaydı. YouTube'da bir tane de arkadaş yazdı bir yorumlardan birine. Şu an hatırlamıyorum kim. Kendisi benim desin. Ben zaten görürüm kim olduğunu. O da demişti ki, abi demişti Seth Rollins Roman'ı demişti ki ikisi arasında bir maç yapılacak diye biliyorsunuz işte Royal Rumble muhabbeti falan. Seth demişti ki seni ben yükselttim, seni ben bitireceğim demişti. İşte peki bu çok uygun bir an değil mi sizin için? Seth Rollins boşta. Seth Rollins bir talk show yapamayacak. Seth Rollins WrestleMania'da bir kemer maçına çıkamayacak. Peki neden WrestleMania 31'e bir gönderme yapılarak Lesnar'la Roman'ın olduğu bu maçta Seth Rollins cash-in yapmıştı hani biliyorsunuz, kemeri almıştı. Peki neden bu maçın sonucunu Seth Rollins tayin edip Roman eğer kaybedecekse Lesnar'a, ben Roman'ın kazanması gerektiğini düşünenlerdenim. Herhangi bir tarafım yok. Bunu bilin artık. Hani çoluk çocuk değilim. <laughs> Bunu da bilin. Ben en son taraf tutmayı 2010'da falan bırakmışımdır. 2011 diyelim daha doğrusu. Triple H, Undertaker falan. O çünkü o zaman daha gençlik alevlerimiz falan. Şu an mantıklı bakarsanız şirkette bir şeylerin yürümesi için Lesnar değil Roman'ın devam etmesi daha mantıklı. Ama eğer Lesnar şu anki gibi full time devam ederse Lesnar'ın almasında da çok büyük bir sakınca olduğunu ben düşünmüyorum. Hepsini geçelim. Lesnar Roman'ı yenecek mi? Niye Seth Rollins maça karışıp seni ben yükselttim, ben bitireceğim dediğinin direkt fiziksel şekilde, somut şekilde bize göstermiyor? Bu maça karışıp niye Roman'a kaybettirmiyor? Mesela bak böyle bir şey olursa ben okeyim. Şimdi Roman'ın kazanması gerektiğini düşünüp Lesnar böyle kazanırsa bence güzel olur. Ha, peki bu nereye kapı açar? Olası bir Roman Reigns, Seth Rollins feud'una. Ve bu feud gerçekten hani bu yılın diğer büyük şovu SummerSlam'e falan götürecek. Oralarda inanılmaz böyle tepelerde falan olabilecek bir olay. Kemer ne şekilde yürür, kim oralarda olur bilmiyorum. Ama Seth Rollins'in bir şekilde babalarla yukarıda artık Seth Rollins zaten babalardan biri. Seth Rollins o babaların mekanına, VIP lounge'ına geçip böyle kurulması gerekiyor artık ufaktan bence. Çünkü uzun zamandır oralardan uzak. Çok uzun zamandır. Seth Rollins eğer oralarda tekrar takılmaya devam edecekse bu maça karışıp böyle bir şey olabilse bence çok tatlı olur. Bu tamamen benim internette gördüğüm bazı teorilere dayanarak benim de mantıklı bulduğum olaylardan biri. Hazır Seth Rollins yokken. Gerçekten şunu sorayım. Seth Rollins'in siz gerçekten WrestleMania 38'de görünmeyeceğini düşünüyor musunuz? Düşünüyorsanız bence çok yanılıyorsunuz. Seth Rollins gibi ya bu devir, bak bu devirde 3 adam var değil mi şu an en tepede? Roman, Brock, okey, çok ayrı noktada Seth Rollins. Şu an baktığın zaman. Randy Orton'u falan tamam. Randy Orton farklı olaylarda diye. Yoksa Randy Orton pöf yani bir şey demiyorum ona. Ama şu an son yıllarda aktif şekilde de devam edip şirkette yükselmiş, bir yere gelmiş, orada bulunmuş, kalmış, kendisini kabul ettirmiş şirketin en tepe adamlarından biri olarak şu fotoğrafta gördüğünüz üçlü direkt var. Seth Rollins'in de bu yüzden bir şekilde WrestleMania 38'de olacağına ben inanıyorum, eminim. Ama biriyle maç mı yapar, sonra da bilmem ne mi olur, bir şeye mi karışır? Yoksa main event'e karışıp direkt kemerin, maçın kaderini mi değiştirir, bunu göreceğiz. O yüzden Seth Rollins severleri ben çok endişelendiğini düşünüyorum. Yazıklar olsun falan ama emin olun Seth Rollins maç yapmayacak olsa bile, ki bence yapmayacak artık bu saatten sonra, inanılmaz bir şey etki etmesi lazım. Gidip Kevin Owens Show'a, Stone Cold'a karışır marışır falan, bu beni tatmin etmez ama bu olursa okey. Bu olursa bence kesinlikle mantıklı olur. Göreceğiz bakalım neler olacak. Ben de heyecanla bekliyorum. WrestleMania yayınında da bir aksilik olmazsa. Bu aralar sanki aksilik olacakmış gibi hissediyorum, bilmiyorum. İyi düşünelim. Ama beraber olacağız. WrestleMania birinci gece, ikinci gece dayanabilirsem Raw After WrestleMania. Görüşmek dileğiyle, kendinize çok iyi bakın. Bakalım WrestleMania'da ve WrestleMania sürecinde Seth Rollins ne olacak, neler yapacak, bunu göreceğiz beraber.